Birinci soruda paralel kenarın alanını bulabilmek için yükseklik gerekiyor. Yüksekliği bulacak olursak Pisagor'dan üçün karesi eşittir h kare artı ikinin karesi. üçün karesi dokuzdur. H kare artı dört. dördü bu tarafa atarsak beş eşittir h kare. H da buradan kök beş bulunur. Bakın yüksekliği kök beş bulduk. Tabanı da üç. O zaman paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklikten tabanımız üç, yüksekliğimiz de kök beş. üç kök beş bulunur. C şıkkı. İkinci soruda Öklit oluşmuş. Yüksekliğe h dersek hamburgerin karesi patates kızartması h kare p çarpı k formülü. Buradan h kare eşittir sekiz çarpı ikiden h kare eşittir on altı. H da buradan dört bulunur. Bakın yüksekliği dört bulduk. Paralel kenarın tabanı da on birim. Alan da taban çarpı yükseklikten on çarpı dörtten kırk bulunur. E şıkkı. Üçüncü soruda paralel kenarda ardışık açıortaylar dik kesişir. Burası doksan derecedir. Bakın Öklit oluştu. Yüksekliğe h dersek h kare eşittir p çarpı k. H kare eşittir dokuz çarpı dörtten h kare eşittir otuz altı. H da buradan altı bulunur. Bakın buraya altı bulduk. Yüksekliğimiz komple kaç çıktı? sekiz çıktı. Tabanımız da dokuz dört daha on üç. Alanda taban çarpı yükseklik yani on üç çarpı sekizden ne bulunur? yüz dört bulunur. A şıkkı. Dördüncü soruda Z harfinden burası da doksan derecedir. doksan buraya gelir. Bakın otuz altmış doksan üçgeni oluştu. otuz yediye bakıyor. altmış neye bakar? yedi kök üçe bakar. Paralel kenarın bu tabanı sekiz birim. Yüksekliği de yedi kök üç birim. Alan nedir arkadaşlar? Taban çarpı yükseklikten sekiz çarpı yedi kök üçten elli altı kök üç bulunur. C şıkkı. Beşinci soruda D'den B C'ye dikindirecek olursak orta taban oluştu. Orta tabandan burası altı birimdir. Bakın yükseklik altı oldu. Paralel kenarın alanı tabanı beş. Yüksekliği de altı. beş kere altı otuz bulunur. C şıkkı. Altıncı soruda paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşittir. Burası on iki birimdir. Burası da x birimdir. Alan, paralel kenarın alanı taban x çarpı yükseklik ondur. Aynı alan on iki tabanı ile on beş yüksekliğinin çarpımına eşittir. Buradan on x eşittir on iki çarpı on beş yüz seksendir. ona da bölersek x buradan on sekiz bulunur. C şıkkı.